Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm yirmi yedinci bölümle ilgili spoiler geldi arkadaşlar. Bu bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Kazım'ın evinde çekim varmış. Ferit ve Kazım sahnesi seçiliyormuş. Seyran, Suna, Esmen, Hatus varmış. Güzel sahneler yani gelecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi fragmanda da izlediğimiz gibi Kazım Ağa Seyran'a karşı şiddet uygulayacak arkadaşlar. Bunu gören Suna hemen Ferit'i arayacak arkadaşlar. Ferit gelip karısını koruyacak arkadaşlar, savunacak. O zaman Kazım'ın evinde tartışma çıkacak arkadaşlar. Kazım'la Ferit arasında. Daha sonra arkadaşlar Kazım'la Zerrin sahnesi varmış Bebek'te. Aldığım bilgilere göre orada sahneler seçilmiş. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.